Ramazan biraz ileri gidiyor musun? Gel oğlum. Doktor Bey, Mühendis Bey, al abi.
Abi videoya çıkıyor ha.
Müfettiş Bey, Konsolos Bey, Ateşe Bey.
Eyvallah abi.
Abi yalan mı söyleyeceğim? Adam konsoloslukta çalışıyor, özel kalem abi. Yalan mı söyleyeceğim bu yaştan sonra abi? <laughs> Buraya.
Allah korusun, niye yalan söylüyorsun?
Yok bu yaştan sonra ben niye yalan söyleyeyim abi? Al çocuk önüne bak. Gel bu tarafa, gel, gel buraya gel. Ver onun arkadaşına, dön şöyle arkadaşa. Abla gel. Abla gel, gel, gel buraya gel. Ver bunu ablaya, ablaya götür gel.
Ben yemiyorum, teşekkür ederim.
Gel acısız al. Al, al acısız ama, al acısız ver ablaya.
Midem rahatsız. Teşekkür ederim.
Al şunu. Eline sağlık. Al şunu da gel buraya. Gel. Oğlum ver bunu, tut şunu. Yerden al hemen çabuk şunun içine fırlat. Evet.
Kanka sen.
Evet.
Serkan abi hepsini bitirdi.
Vallahi diyorum sana ya.
Ehliyet ruhsat yok.
Yazmışız abi duvarda orada ha. Orada.
Oh.
Al babacığım. Bak yeter mi? Hı. Bak şöyle yeterli mi? Hı hı. Kağıdı kırık tutup alttan bırakmayacaksın ki limon suyu üstüne dökülmesin.
Bak şu altı lira, yarım kilo.
Kağıdı kırık tut. Çok memnun oldum. Çok Allah çok güle güle efendim. Allah <laughs> saklasın. Evet.
Evet, akşam serinliği.
Şimdi size ikram ettim ya. Hafif biraz nar ekşisiyle acı attım buna. Eğer istiyorsanız daha da acılı olabilir, acısız da olabilir.
Ben daha da acılı severim abi. Yanmak istiyorum.
Yanmak istiyorsun.
Aynen.
Tamam.
Yakayım seni, yaksın seni.
Yak beni abi.
Yak abi.
Seninki de mi acılı olsun? Al.
Hocam limon sipariş alabilirim. Paket isteyen var mı? Dürüm mü herkes istiyor?
Dürüm.
Dürüm dürüm.
Dürüm.
Al abi. Acılı.
Yanmak isteyenler.
Yanmak isteyen.
Al abi.
Bu bana mı?
Evet.
Sana tabi.
Bu seninki bol acılı yaptım. Ha bak. Hem acı attım hem üstüne de acı attım.
Eyvallah abi.
Bak buraya. Yeterli mi bu limon sana?
Yeter abi yeter.
Bak buraya. Dur dediğin anda duracağım. Önüne bak. Bak buraya.
Dur abi dur.
Aha.
Üç olabilir beklerken çiçek var. Ayran, şalgam, kola, liste burada bakabilirsiniz.
Şunu açar mısın? Bak önüne bak. Biraz hareketli olur musun lütfen? Bırak bana.
Süper abi.
Bırak. Tamam sağ ol. Kağıt poşetten dışarıya çıkarma.
Eyvallah abi. Tamam.
Evet şimdi bu seninki de acılı.
Al başkan sen de.
Değil mi? Seninki de acılı.
Tabii tabii.
Evet bak buraya. Baba takip et bak buraya. Önüne bak.
Ver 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 ver.
Dur dediğimi duracağım. Önüne bak.
Tamam tamam.
Aha. Tamam. Bak buraya. Dur dediğin anda duruyorum.
Dur.
Aha. Önüne bak. Al çabuk çabuk bravo. Minik şunu tutar mısın lütfen? Bırak. Eline sağlık. Al babacığım.
<laughs> Sırayla.
Al babacığım.
Serkan abi minik dedi. <laughs>
İyi gidiyor.
Hep, hepiniz duydunuz değil mi?
Aha.
Bana birkaç tane ayran ver. Tamam.
Minikçim bak bu senin. Limon istiyor musun baba?
Olsun.
Bak buraya. Sen dur dediğin anda duracağım. Önüne bak. Bak buraya.
İyi.
Aha.
Ve onu bana geri ver.
Bak buraya.
Tamam.
Aha. Evet.
O da içerisi vardı.
Şunu.
Dışarıda gö- güneş vardı.
Burada var abi.
Al minikçim tut şunu.
Ver abi onu bana.
Ramazancım sen de tut şunu.
Al sen bunu.
Al bacım şimdi.
Ramazan.
Evet. Acı o sana verdiğim iyi miydi?
İyiydi abi, iyiydi.
Bak buraya, takip et beni.
Baktım sen seni.
Dur dediğin anda duracağım.
Tamam dur hocam.
Aha. Bak buraya. Aleyküm selam.
Tamam abi, dur abi, yeter abi.
Hamdullah berekatuhu.
Biz Ankara'dan takip ettik ya.
Aha. Allah razı olsun. Bak dur dediğin anda duruyorum.
Dur abi.
Aha.
Çetin. Yardım et bana.
Bravo, harikasın baba. Al babacığım. Evet.
Ver baba.
Aynı ayarda bir tane. Aha. Bak buraya Abdullah. Bu senin.
Ali abi nereye ödüyoruz? Buraya mı?
Otur
Bak buraya, dur dediğin
Ben alacağım
da oraya.
anda duracağım. Önüne bak.
efendim parayı bir zahmet
Bak buraya.
Oturalım
yardımcı olursun.
Önüne bak.
oraya geçelim.
Dur dedin mi duracağım. Aha.
Tamamdır abi.
Aha. Evet.
Bize de bir tane aynısından.
Tamam babacığım.
Abi parayı ben alıyorum abi, bana yardımcı olun.
Heh, vereyim hemen abi.
Tut
Buyurun beş
Poşeti açamıyorum.
şunu sana zahmet.
lira efendim.
Biraz hareketli olur musun lütfen?
Ne demek? Geliyoruz, içeri geliyoruz.
Geçin abi.
Bravo, harikasın.
Hadi.
Buyurun beş lira, küçük ayran bir lira, büyük ayran bir buçuk.
Sakın poşetten dışarıya çıkarmayın ha. Bak limon nar ekşisi. Aha.
Ali abi görüşürüz.
El sallayın amcaya, el sallayın.
A- Ankara'ya el sallayın, Ankara'ya.
Ankara'ya selamlar.
Ankara'ya selamlar.
Ankara. Oğlum baksana oraya lan.
Çiğ köfteci Ali Usta'dan selamlar. Çiğ köftenin üstüne tanımam.
An Ankara'ya selamlar. Ankara'ya selamlar. Ankara.
Söyledim abi.
Ankara.
Ankara'ya selamlar. sıfır altı.
sıfır altı Ankara. Gel gel gel.